Tane bir şey araba bir temizleyeceğim. Çünkü çok pislendi.
Evet.
Anne, ben de geldim.
Tamam, bir tane daha yardımcımız geldi araba temizliğine.
Evet araba.
Ben ustayım anne.
Dur, dur.
Usta beyefendi. Beziniz orada, kaputun üstünde.
Anne.
Efendim.
Ama benim arabam.
Tamam, sizin arabanız. Kaputun üstünde bez.
Aa, o benim arabam. Çünkü bu benim arabam.
Hayır, bu benim.
Siz de iç kısmını temizleyebilirsiniz
Benim.
Hayır, o benim.
beyefendi.
Ay, o benim arabam.
Hayır, o benim. Hayır, o benim.
Aa, iç kısmını temizleyebilirsiniz siz de beyefendi.
Benim arabam.
Benim arabam.
Benim.
Ya benim.
Benim ya.
Ya benim.
Benim. Benim.
Benim. Ya anne. Anne.
İnanamıyorum, yine kavga başladı.
Anne.
Oh my god. Hı.
Anne. Ben o benim arabam.
Tamam. Fark etmez artık kiminse kimin. Ben yıkamacıya getirdim. İkinizin de değil, benim arabam.
Hayır, benim.
Bu seferlik benim olsun. Hep sizin oluyor.
Hayır, benim.
Size temizleyin diye getirdim. İki tane de mendil koydum kaputa. Hadi. Temizlik.
Benim arabam olmasını istiyorum.
Ama sen elini temizledin sadece. Hani arabayı temizleyecektin?